Gelin bakın gel. Cümleten selamünaleyküm. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Fuat'la artık yavaş yavaş ayaklanmış olan e, takviye yapacağımız yavrularımızı paylaşacağız. Üretimlerimiz tam hız devam ediyor. İnşallah ilk öncelik söz verdiğimiz yerler var. Oraları sözümüzü yerine tutmak. Getir bakayım, getir bakayım, getir bakayım. İnşallah kendileri paylaşsın diye özellikle yavruları ben paylaşmıyorum. Sahiplendirelim. Kendi sahipleri götürsün, paylaşsın. Ha bu güzellikleri de hatıra olarak ve sizler göresiniz diye paylaşalım dedik. Aynı yine Cesur gibi küçüklükten, yavruluktan diyorum ha, benim köpeklerin hafiften burunlarında bir beyazlık gibi bir şey oluyor. Büyüdükçe kayboluyor. Bunu yakışıklıda da gördük. Yakışıklınınki daha çoktu. Cesur'da da vardı yavruluktan. Bu bir nişan gibi bir şey böyle genetik yapılarında var. Hafiften ver, büyüdükten sonra kaybolur. Allah nasip ederse yine fabrika çıkışı gibi sistemleri, yapıları, postları maşallah Fuat da çok güzel bakıyor. Çok güzel oldular. İnşallah ilk öncelik söz verdiğimiz yerler, ondan sonra devamında bir sonraki dişimizin yavruları var. Onları göndereceğiz. Ondan sonra tekrar doğum yapacak e, dişilerimiz var. Sırayla elimizden geldiği kadar bu güzellikleri herkese e, üretime, herkese sahiplendirmeye devam edeceğiz. Çünkü bunlar bizim milli servetimiz ve doğru üretimle, doğru örneklerle bu camiaya kazandırılmış en büyük servet. Sabahları keçi sütümüzü sağ yok biz. Şu şekilde bir mamamız oluyor. Mamayı daha önceden ben ıslıyorum. Ondan sonra ısladıktan sonra kendi doğal sıcaklığıyla gel. Gelin bakayım gel. İçine de iki tane, üç tane şu şekilde yumurta kırıyor. Gelin bakayım, gelin bakayım, gelin.
Gel.
Yumurtayı da şöylece bir karıştırıyoruz Fuat'la.
Gel.
Fuat da çekirdekten öğrendi zaten bu işleri. Heh, elime kokluya kokluya gelir gelir.
Gel gel.
Heh.
Koydum baba. Daha rahat yesin.
Tamam. Sen şey yap Fuat, sen anlat, ben şu elimi yıkayayım oğlum.
Ee, biz bunlara her sabah e, keçi sütümüzü sayıyoruz. Keçi sütümüzü e, alıp iki üç tane yumurta alıyoruz ve kırıyoruz ve e, mamalarını katıp
Mamalarını katıp kattıktan sonra da bu şekilde sıcak sıcak veriyoruz.
evet.
Anneleri sürüye gittik de <laughs> gittiği için pek artık soğumaya başlamış. Yetersiz kalıyor. Yeterli olmuş olsa zaten bu şekilde süte saldırmaz yavru.
Ne kadar güçlü bakarsak, ne kadar güçlü teslim edersek gittikleri yerde de o kadar rahat ediyorlar. Bunun içine pirinç pilavı da katabilirsiniz. Makarna da katabilirsiniz. Şu an yavruluk dönemde pirinç pilavı, makarna, kuskus. Bunun üçü çok güzel oluyor. Biz ara ara tabi her zaman bu şekilde mama vermiyoruz. Akşamki beslenmesinde pirinç katmış oluyor. Bir sonraki değişiminde makarna katmış oluyor. Bir sonraki değişiminde kuskus katmış oluyor. Hem sindirimleri kolay oluyor, hem bağırsakları yavaş yavaş daha iyi çalışmış oluyor. Hem de gittikleri yerde rahat rahat şunu yer bunu yeme gibi bir lüksler olmuyor. Yani benim köpekler biraz da obur, biraz zaten kalın yapılılar. Biraz iştahla alıştırdığım için sorun sıkıntı yaşamadan inşallah güle güle de beslesinler. Şimdi yazacak olanlar benimki mi benimki mi diyecekler. İnancın olsun bu konuda da çok adaletliyim. Bir çivi zaten göndermiş olduğum bir yavru vardı, maalesef öldü. Bu konudan burada da detaylı bir şekilde açıklayayım. Göndermiş olduğumuz yavrular sağlıklı bir şekilde gidiyor ama bazen anneden ayrıldığı için de strese giriyor yavrular. Bazen bulunduğu ortamda da sorun sıkıntı yaşanıyor. Bazen gönderdiğimiz otobüste de sonuçta daha önce yüzlerce köpek gitmiş oluyor. Buna emin olun arkadaşlar, biz bunlara dünyanın emeğini veriyoruz. Yani istiyoruz ki verdiğimiz bütün emekler hep karşılığını görsün böyle. Yani e, bunlar sahiplendirdikten sonra bizden çıktı bana ne deme gibi bir, bir lüksümüz yoktur. Çünkü hepsini ben ayrı ayrı incelerim, hepsini kontrol ederim. Ve gönderdikten bir hafta on gün sonra da inşallah böyle bir tatsızlık olmaz da olur da böyle bir tatsızlık olursa da yerlerine tekrar yavru gönderiyorum. Onun için öncelik bir çift zaten göndereceğimiz bir yere bir emanetimiz var. Onu göndereceğiz. O talihsizlik eseri öldü onlar. Onlar da çok güzeldi. Bir çiftinde yine sıralamayı aldığımız eşlerimize, dostlarımıza sahiplendireceğiz. Hepsi birbirinden üstün. Yani onun artısı onun eksisi deme gibi lüksleri yoktur. Nasıl diyeyim? Şu şekilde göstereyim. Şunun ikisi dişidir evet. Şu iki dişinin ikisi de birbirinin fotokopisi. Gel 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 paşam gel. Şu erkeğin ikisi de birbirinden fotokopisi. Bunlar tüy, yapı, post, kuyruk sistemleri. Bende kuyruğu bozuk zaten köpek yoktur. Sevmiyorum da. Elimden geldiği kadar da zaten hepsi simit kuyruk olur bendekilerin. Şimdi süt içiyorlar oğlum, bunlar şimdi neşelenir. <laughs>
Biraz sonra canlandırıyorlar.
Hı hı. Yavaş yavaş, yavrular küçük olduğu için eğilmek zorunda kalıyorum. Kusura bakmayın.
Hem yavrular görünsün. Rutin günlük sabah bakımlarımız bu şekilde. Üretimlerimiz bu şekilde. Elimizden geldiği kadar yavaş yavaş söz verdiğimiz sıralamada olan kişilere göre gönderiyorum. Kimsenin hakkına girmiyorum. O konuda da adaletliyim. İnşallah beğenirsiniz. Hani görüntüleri tabi elbette ki canlıları daha da bambaşka. Sistemsel olarak da olsun, şey olarak da. Şunun bir yapısına bak ya. <laughs> Kafa sistemleri süper. Diyorum ya, zaten Cesur'u canlı görenler e, biliyor ki takoz gibi kafa var Cesur'da. Cesur videoda göründüğünden çok çok farklı. Çok çok daha iri. Ya bak neşelenmeye başladı.
Babacığım.
Hemen kuyruğunu kırıyor.
Babacığım. Baba.
Efendim oğlum.
Bu emiklerden biri benim olsun mu?
Bir tanesini şu söz verdiğimiz yere gönderelim oğlum. Ondan sonra bir tanesini alabilirsin.
Tamam.
Önce sözümüzü bir tutalım. Yani bu bir parti daha var. Bir dört beş tane yavrumuz daha var. İnşallah şu söz verdiğimiz yerleri aradan çıkartacağız. Ondan sonra da tekrar üç dört tane dişi daha kızandaydı. Hepsini eş ettim. Bir tanesi boş geçti. Allah nasip ederse herkese bu güzelliklerden nasip edeceğiz. Bunların zaten teyzeleri, anneleri, baba bir. Bu sene yine Cesur'u bayağı bir zayıflattık. Cesur tek çalışıyor. Nasip olursa zaten Cesur'a bir iyi bir damızlık erkek yavru da ben bırakacağım. Cesur'dan ki alttan yetişsin artık. Sürpriz eşleşmelerimiz var. Sürpriz doğumlarımız var. Zaten herkes elinden geldiği kadar birçok üretici de olsun. Elinden geldiği kadar güzel üretimler yapmaya çabalıyor. Biz sadece ben her zaman diyorum, güvenin ve kalitenin adresi Kangallı Savaş. Nasip olursa büyüdükleri zaman hem aradaki farkı gösteriyorlar. Hem sistemsel, hem kafa, hem post, hem de boz güzelleri bunlar. Diğer partide biraz göğe tonajlı kırçıl versiyonları. Onları da paylaşacağım inşallah. Şimdi Cesur'u biraz koyulaştırdık da hem bozlaştırdık hem koyulaştırdık. Ayağını sokma, ayağını sokma, ayağını sokma. Ayağını sokma. Kaynın doydu mu? Kaynın doydu mu? Bir tane de size siyah versiyondan göstereyim. Onları da daha sonra çek.
Getireyim mi baba?
Sen oğlum sen yavruların yanında dur.
Benim ee, ben bunu çok seviyorum. Hepsini çok seviyorum ama en çok bunu seviyorum arkadaşlar. Neredesin sen? Gel. Ben bunu, bunların çok çok seviyorum. Hepsi de zaten çok güzel. Yine çok güzel bir köpek oldu.
Şimdi hepsi bir arada olsun ki. Bu da göğe tonajlı dediğimiz. Biraz tabi maskeleri açılıyor bunların. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Aynı yine kalın postu, simit kuyruk. Çok güzel yapıları var. İnşallah bunlar da bir sonraki bu kadroda çok sağlam, çok tehlikeli. Koyuna, kurda, yiğitliğe, canlara çok kayım olur. Heh, kuyruğunu kıymaya başladın mı? Hadi bakayım, karnınız doydu. Hepsi, hepsinin kuyruk tutumlarını çok şahane olur bunların.
Çok tatlısın. Sen de tatlı.
Daha şu an hiç el alıştırmıyor. Sadece işte mama aşamasında şey yapıyor. Yavaş yavaş sese, ıslığa,
Tamam gel buraya.
bunlara yavaş yavaş tepki vermeye başlatacak. Zaten yavaş yavaş başlamışlar. Seslendiğim zaman artık havlamaya başlamışlar. Tabi gönderdiğimiz yerdeki eş dost arkadaşlar bunlara dikkat edecek. Bunları artık kendi eğitmenlikleri, hem diyorum ya, herkesin yetiştirme tarzı farklı. Bunlara ne kadar dikkat ederlerse, yavruları ne kadar böyle uyanık alıştırırlarsa o kadar daha çabuk böyle istedikleri özelliklere sahip olur yavru. Bunlar sonuçta kangal köpeğe kedi gibi alıştırmayacak. Fısık fısık fısık. Sese de komuta da ne şekilde hareket edeceklerini bilmeleri lazım. Bu da tabii eğiticiyle alakalı. Bizim elimizdeki köpekler ondan dolayı çok farklı oluyor. Hem yiğitlik konusuna olsun, hem uyanıklık konusuna olsun, hem iz sürme konusuna olsun. Ayı balağı, ayı balağı, ayı balakları. Bunlar şöyle bir ay kırk gün sonra daha da elle ayaklı yapılı olurlar. Şu anki yavruluk kesimlerinde bile ne bu şekildeler. O biraz daha küçük. Gel. Gel. Çok ağzı dolu da bir enik.
Hepsi birbirinden üstün olur. Hepsi. Maşallah. Bunlar günden güne üst çıta taşımaya devam. Yani benim elimden bu geliyor. Fuat'a da her zaman diyorum. Her zaman yiğit olsun köpeklerimiz. Bugüne kadar yiğit koyun besledik. Yiğit koç besledik. Yiğit köpek besledik. Dişili olsun, erkekli olsun. Bu da bu şekilde devam etsin. Eskiler ne demiş? Öküzün iri olsun da varsın çite gitmesin demiş. Yiğit mal her yerde kendini belli ediyor. Her konuda da yiğit olsunlar. Cesareti, kurtçuluğu, güçlülüğü. Bunu buradaki ortamda zaten en iyi görenlerden biri Fuat işte. Çok kalabalık köpek besleyenler var. Köpek ne kadar güzel olursa, ne kadar şekilli şemalli olursa olsun güç oyunu bozuyor. Ama güçlü köpeğe güçleri yetmediği zaman, dişli olduğunu bildikleri zaman yanaşmıyorlar. Yoksa başka sürünün köpeğe geliyor, kendi süründe kendi köpeğine boğuyor. Ya bu hayvan zaten yara aldıktan sonra bu kesin sürüye gitmemeye başlıyor. Çünkü yaralı. Sürüden soğuyor. E bakıyorsun sonuçta dediğimiz konuya geliyor. Güç oyunu bozuyor. E sürü de bu kesin performans sağlamıyor. Genetik aktarımı zaten kaybetmediği sürece Fuat'a iyi bir miras. Elimden geldiği kadar, gücüm yettiği kadar da zaten birçok yerlere de sahiplendiriyorum ki devamları gelsin diye. Bu güzellikler her bir Türkiye'nin her bir köşesinde e, olmaya devam edecek. İnşallah çok da güzel üretimler yapıyorum. Elimden geldiği kadar kendi beğenim tarzım. Başkalarının diyorum köpeklerine yorum yapma gibi benim hakkım yok. Herkes kendince emek veriyor. Sadece bir de göğ tonajı çıkardak dedik. O da yine bizi yanıltmadı. Bunda da simit kuyruğu olsun, post olsun, kafa yapısının sistemi olsun. Elleri, ayakları, kuyrukları çok güzel. Bu biraz daha küçük bunlardan. Aralarında on gün falan var herhalde. O ne, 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 o ne. E onlar yavaş yavaş bak kuyruk sallamaya başlamış, tepki vermeye başlamışlar. Daha bunlar bu ürkek, daha hiçbir şey bilmiyor.
Bu da
İyi seyirler. Kanalımıza abone olan, bizlere destek veren herkese sonsuz teşekkürler. Bundan sonra elimizden geldiği kadar fırsatımız olduğu sürece Fuat bu sene yanımda. Burada okula başladı. Videolarımızın devamı gelecek. Sürüdeki köpeklerimiz var. Olağanüstü farklı bir boyutlar olursa zaten onları da paylaşırım. Çünkü bulunduğumuz alanda kurt çok ve birkaç komşunun da koyunu kurt kırmış.
Yani bu demek oluyor ki köpek ne kadar cesaretli olursa olsun kurt fırsatını bulduğu sürece iyi köpek kötü köpek dinlemez. Yanaşmıyor yanaşmıyor ama aç kaldıktan sonra o sürüyü gördükten sonra en ufak boşluğunda affetmiyor. Onun için her zaman tedbirli olacağız. Yiğit köpek taşıyacağız. Ve bir sonraki paylaşımlarımızda eğer olağanüstü farklı bir boyut olursa da onları da paylaşacağım. Sürüdeki köpeklerimize paylaşacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet.